Dostlar biliyorsunuz hemen hemen herkes her gün trafikte. Özellikle araç sürücüleri, arabası olanlar, araç kullananlar. Bu konuyu niye seçtim? Özellikle altını çizerek vurgulamak istediğim, hepinizin bildiği ama bir kez de benim hatırlatmak istediğim konu. Trafikte kavga etmeyin. Bak bu kadar net. Trafikte kavga etmeyin. Biri sizi tahrik edebilir. Biri sizi gerebilir. Biri sinyal vermemiş olabilir. Biri olmadık yerde frene basmış olabilir. Biri bir şekilde hata yapabilir. Yan sokaktan çıkmıştır, dikkat etmemiştir, sağa bakmamıştır, sola bakmamıştır. Altını, üstünü, sağını, solunu, ötesini, berisini bilmem. Ama bildiğim bir şey var. Sakın ola bak, sakın ola trafikte birinin tahrikine kapılıp kavga etmeyin. Sesinizi yükseltmeyin. Dönün arkanızı gidin. Bak samimi söylüyorum. Hepinizin başına geliyor ve bildiğiniz şeyler. Ben ekstradan özel bir şey söylemiyorum. Her gün araba kullanan insanların trafikte başına gelen bu. Sarıda geçti, kırmızıda geçti ya da yeşilde durdu. Geçmesi gereken yerde geçmedi, atladı, zıpladı, altı, üstü, bak başka bir şey bu. Başka bir şey bu. Sakın ve sakın tartışmayın. Çünkü tartışacağınız aracın şoförünün ne olduğu, kim olduğu, nasıl bir olduğunu hiç kimse bilmiyor. Potansiyel, potansiyel suçlu çıkabilir. Kavgalı çıkabilir. Eşiyle kavgalı gelmiş olabilir. Dostuyla çeki vardır, seneti vardır, borcu vardır, harcı vardır. Bir şekilde sizin oraya sıkıntılı gelmiştir. Senin başın ağrır. Bak bu kadar net. Her gün herkesin yaşadığı şeyi söylüyorum. Bak bilmediğiniz bir şey değil. Trafikte sakın ve sakın, altını çizerek üstüne vurgulayarak söylüyorum. Sakın tartışmayın. Herkes potansiyel psikolojisi bozuk bir şekilde geziyor. Geçen de söyledim, tekrar söylüyorum. seksen beş milyonluk bir ülkenin bahçesinde normal dolaşmıyoruz. seksen beş milyonluk bir akıl hastanesinin bahçesinde <laughs> dolaşıyoruz. Eskiden Manisa'da, Elazığ'da, İstanbul'da akıl hastanesi vardı. Şimdi sekiz yüz elli yetmiş beş kilometre karelik bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içerisinde herkesin psikolojisi bozuk. Sakın, sakın, sakın. Bak tekrar üzerine basarak söylüyorum. Bildiğiniz bir şey ama ben hatırlatıyorum. Trafikte kavga etmeyin, tartışmaya girmeyin. Herkesin arabasında beyzbol sopası. Böyle bir şey <laughs> olabilir mi ya? Ama bu memlekette bu seviyeye geldi ve oldu.
Servis arabaları, taksiler, özel arabalar, kamyonlar, aklınızın alabileceği her şey. Her an bir iş makinesi çıkabiliyor. Ya tank çıkar sokakta. <laughs> Bu memlekette araba kullanırken sokağın ucundan bir tane tank çıkabilir. İş makinesini bırak. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle trafikte kavga etmeyin. Potansiyel herkes problemli. Siz de ben de herkes dahil. Bak lütfen ama lütfen trafikte kavga etmeyin. Ya karşıdaki adamın hatalı olduğunu biliyorsunuz. Arabasını yanlış bırakmış. Yanlış yere park etmiş. Ya niye buraya bıraktın diyorsun. Beş dakika bekle geberecek misin diye karşılık veriyor. Hepinizin başına gelmiştir. Ekstradan çıkarmıyorum bunu, herkes yaşamıştır. Ya da yeşil ışıkta frene basıyor, önünüzde duruyor, arkadan vuruyorsunuz. Kabahatli siz oluyorsunuz. Tartışmaya girdiğin andan itibaren kabahatli sen oluyorsun. Hani klasik bir söz vardır. Cahille tartışmaya başlarsan onun seviyesine inersin. Bak hepinize söylüyorum. Hepimiz birbirimize söyleyelim. Beni de uyarsınlar, sen de birini uyar. Herkes birbirini uyarsın. Baba evladı, evlat babayı. Anne kızını, kız anneyi. Trafikte kavga etmeyin. Bak, trafikte kavga etmeyin çünkü başınıza kimin tarafından ne geleceği belli değil. Hatırlayın ya, İstanbul'da baklavacı muhabbeti vardı ya. Girdiler kadıncağızı evladının çocuğunun yanında darp ettiler. Ya da hamile kadını arabada, araba kullanırken yanında çocuğuyla hamile kadın trafikte sıkıştırıldı. Hani maganda dediğimiz tipler var ya, ya hala havaya kurşun sıkan memleketten bahsediyoruz. Trafikte kavga etmeyin bak. Ne olur, ne olur birbirinizi uyarın. Arabayı kullanan arkadaşınızsa siz müdahale edin. Kavgaya girmeyin, tartışmaya girmeyin. Hatta araba kullanırken kendi kendinize bile söylenmeyin. Nasıl söylenmeyin? Bazen sinyal vermeden dönüyor mesela. Ya ama tövbe yarabbim işte başlıyorsun <laughs> küfür. Sinyal vermeden dönülür mü? E dönüyor kardeşim. Sen de bir kabahat yapıyorsun. Sen de bir kabahat yapıyorsun. Herkes günde bir sefer trafik ihlali yapıyor. Mesela günde bir trafik kuralı ihlal eden ayda otuz tane yapar, üç ayda doksan tane yapar. Bu ne demektir? Her insan potansiyel üç ayda doksan tane kural ihlal etmiştir. Ama bir tanenize trafik cezası geldiği zaman ya da trafik polisi tutanak tutmaya geldiği zaman Ya bilmem il başkanını, ya milletvekilini, ya daire müdürünü, ya emniyetten polis arkadaşını herkes devreye sokuyor. Kural ihlal etmeyin. Unutmayın, <laughs> trafik spotu gibi olacak ama unutmayın, her kural uzun araştırmalar sonucu ortaya çıkmıştır. Ezberden kimse rüyasında gördü, salavat getirdi, sabah kalkayım şu trafik kuralını koyayım. Yok öyle bir dünya. Bak ne olur eşinizi, dostunuzu, kendinizi, kızınızı, çoluğunuzu, çocuğunuzu, annenizi, babanızı, dedenizi, nenenizi, halanızı, teyzenizi, dayınızı, herkes birbirini uyarsın. Trafikte kavga etmeyin. Etmeyin, etmeyin, etmeyin. Bak samimi söylüyorum. Trafikte kavga etmeyin. Bu kadar basit. Trafiğe çıkıyorsunuz. Herkes potansiyel olarak otomobil kullanıyor ve her otomobil kullanan şoför değil. Bir. İkincisi o gün bir problem olabilir. Dikkatsizdir. Üç, uykusuzdur. Dört, akşamdan kalmadır. Beş, altı, yedi, siz de sıralamayı koyun, düşünün. Trafikte kavga etmeyin çünkü karşınızdaki arabanın içerisindeki yerini kim ne olduğu belli değil. Herkesin arabasında beyzbol sopası geziyor ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Amerika'da beyzbol herkesin hayali, rüyası olan bir spor dalı. Amerika'da olmayan beyzbol sopasının sayısı Türkiye'de var. Bu kadar mevzu basit. Sakın sakın trafikte kavga etmeyin. Başınızı iş alırsınız, onu söyleyeyim. Benden demesi.